Şu anda resmen hızım saatte üç kilometre veya beş kilometre saat. Yani yürüsem daha hızlı giderim. Orası gitsin.
Waking up feeling like it's gonna rain. It's sunny out, but it just comes in waves. When you ask me if I'm okay, I don't have a lot to say. Can't tell you something I do not know. Thought the other side was always green. There isn't any color in my dreams. When you ask me if I'm okay, I don't have a lot to say. Can't tell you something I do not know. Maybe just hold me, just hold me. I'm coming back slowly, so slowly. And you ask if I'm always this lonely. How can I tell you something I do not know? Sorry if I'm not in the mood. I don't really have a good excuse. When you ask me if I'm okay, I don't have a lot to say. Can't tell you something I do not know. Maybe just hold me, just hold me. I'm coming back slowly, so slowly. And you ask.
Evet, YouTuber'ların öve öve bitiremediği bu Amazon Bördübet'e geldik. Bugün burada kimse yok. Burası karavan alanı. Ama yani yolu gerçekten çok berbattı. Benim inanılmaz midem bulandı yolda. Yani neredeyse bir yirmi yirmi beş kilometrelik yolu yani topraktı. Gerçekten inanılmaz kötüydü ve şu an çok fazla rüzgar var. Ee, suyu da bu şekilde. Aslında suyun rengi gerçekten inanılmaz güzel. Çok güzel bir yer yani. Gerçekten ıssız yani adının hakkını veriyor yani Amazon. Gerçekten ıssız bir yer. Ama hani bu kadar yola değdi mi? Ee, soru işaretleri gerçekten. Bu kadar yola belki değmemiş olabilir yani. Çünkü biz aslında şu an günübirlik keşif için geldik. İyi ki de öyle yapmışız. Çünkü karavanla gelsek çok daha zor olabilirdi. Bir de hani karavana zarar verebilir yol yani. Çünkü gerçekten araba düşmanı bir yoldu. Bayağı ama inanılmaz rüzgar var. Yani ben şey yapayım istiyordum, hani surf falan yapayım. E, küreğimle paddleboard yapayım diyordum ama yani inanılmaz rüzgarlı ve akıntı da var. O yüzden pek güvenli olmayabilir şu an.
Suyu çok güzel. Sığ mı? Ama ileride derinleşiyor herhalde.
İşte bak o şeydeki filmde tekneyle orada yanaşıp şey iniyorlardı ya.
Aa, burada mıydı?
Orasıydı bak orada orada.
Mandıra filozofu.
Orada. Tekneyle orada iniyorlardı.
Evet.
Ya sen çalışıyorsun ya diyordu. Çalışmıyorum diyorum ben ama çalışıyorsun ya diyordu orada. Tekneyi yıkıyorlardı orada.
Evet.
Burası işte.
Manzara gerçekten çok güzel ama şansımıza bugün bayağı rüzgarlı ve dalga var. Bu rüzgar bayağı sersemletir insanı burada. Burası gerçekten çok güzel bir yer. Ama sanırım buraya karavanla gelmeyeceğiz. Maalesef planda öyle bir değişiklik oldu şu an. Ee, bu yolu gördükten sonra fikrimiz değişti. O yüzden sizin de aklınızda bulunsun. Hani özellikle yeni karavan aldıysanız bizim gibi. Yani bu yoldan gelmek istemezsiniz. Gerçekten öyle bir şey. Ee, denizi çok güzel, ılık, çok güzel. Günübirlik belki arabanıza gelebilirsiniz. Ama şu an e, rüzgar var. Mesela ben burada hani birazcık paddleboard yapmak istiyordum. Sörf tahtamı şişirmek istiyordum. Ama o kadar rüzgar var ki. <laughs> Şu an gözüme kum kaçtı. O kadar rüzgar var ki yani. Yok, bugün biz sadece görmeye geldik. Birazdan da geri döneriz muhtemelen.
Always this lonely. How can I tell you something I do not know?